Merhaba. Multisef, geniş spektrumlu bir antibiyotik olan sefiksim içeren bir ilaçtır. Bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde kullanılır ve çeşitli enfeksiyonların, özellikle solunum yolu, idrar yolu ve deri enfeksiyonlarının kontrol altına alınmasına yardımcı olur. Multisef, genellikle doktor tarafından belirlenen dozda ve şekilde, ağız yoluyla alınır. Tablet veya şurup formunda olabilir ve düzenli kullanımı enfeksiyonun tamamen iyileşmesi için önemlidir. İlacı kullanırken, tedavi süresini tamamlamak ve dozları atlamamak gerekir. Yan etkileri arasında mide rahatsızlıkları, ishal, bulantı, baş ağrısı ve nadiren alerjik reaksiyonlar görülebilir. Cilt döküntüsü veya nefes darlığı gibi ciddi reaksiyonlar ortaya çıkarsa hemen doktora başvurulmalıdır. Multisef, bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde güvenli ve etkili bir antibiyotiktir. Sağlıklı günler dileriz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, gönderileri beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.